Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni video değil de hani ya gerçi yeni video da neyse. Kaç gündür video çekmediğimi biliyorsunuzdur umarım. Bu oyunu bitirmeden olmaz, onu söyleyeyim. Bu oyunu bitirince tabii diğer korku oyununa geçmeyeceğim. Korku oyunu hep çekmeyeceğim artık, lanet olsun. Zaten çekmeyeceğim de. Neyse, hep korku oyunu korku oyunu olmaz. Bir kere de farklı olsun. Az siktir, bir tane bölüm varmış. Şu premium neymiş? Ha. Gizli level. 14 lira. Ne alaka lan? Ya aman akım, önceki videodan keşke bu bölümü oynasaydım ya. Bu bölümü oynasaydım bitiyormuş, neyse. Sonunda. I need to find the fragrant on the demon lord. The will free the house from evil. Şeytan lordundan bir şey bulacağız herhalde. Onu serbest bırakırsak evin laneti gidecekmiş, tamam. Okey. İmkansız zorluk. Sıçtık demektir. Demektir. Sıçran gitti. <clears throat> Devam. Ulan şeytan da bugün imzasını atıyor. Ananı avradım. Oo. Görmedim vallahi, neyse. Şu joystick bok gibi bu arada. <clears throat> Joystick'e bir çözüm bulmaları gerek. Tabii bir mobil oyunu. Emeklenecek. Yani. Ki. Ne sikeyim dur. O benzin o. Tamam. Aa, bozabiliyorum lan değil mi? Doğru. Oyunu unutmuşum arkadaş. Şimdi benim ne yapmam lazım? Ananı sikeyim. Vallahi geliyor. Hamam böceği. Find the hammer. Çekiç bulacağım. Çekici nereden bulayım oğlum? Geliyor. Burada çok hızlı mıdır acaba? İmkansız mod. Ananı sikeyim. Götümde. Sizin yapacağınız oyunu arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere <laughs> katil gitti. Tamam.
Oo, Mike ananı sikeyim. Bu kuduran teyze. Vallahi kuduran teyze. Konuşma lan. Vallahi geliyor ha. Ananı sikeyim, Michael Jordan geliyor. Mike Tyson. Neyse. Michael değil mi? Ben sana Mike Tyson diyeceğim. Hatta Jordan. Fark etmez. Çekici bulabilsem çok iyi olacak bu arada. Bu ne lan? Ha, okey, tamam. Büyük ihtimalle çekici üst katta bulacağım. Sıçtık diyebiliriz. Neyse bir alt katlara da bakalım ya. Yeah. Ananı ya oğlum. Geliyor mu? İnşallah yakın değildir. Sıçarız. Bu bir, bu iki. Okey. Bir parça kaldı. Tamam. Haydi var. Secret'leri buluyorum ki puan kazanayım. Tabii bir şey bırakmadan bitirmem bölümü. Onu da söyleyeyim. Evet. Samara'nın teyze alışveriş yaptığı yer. Hepsi orijinal. Samara orada. Evet. Ha, bulduk valla. Burada da bakalım. Şimdi çıkalım buradan arkadaşlar. Koşturalım. Allah burada. Burada. Run motherfucker, run motherfucker, run run. Ananı sikim geliyor. Forward. Ananı sikim geldi. Run motherfucker, run motherfucker, run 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 motherfucker, run motherfucker, run run motherfucker, run. Ve hayran. Koş. Bu ne lan? Ha doğru. Bir adam öldü. Oo. Hala geliyor orada. Oh yeah man, adama fark atıyorum. Aha. Demon Lord, take the figurine. Şeytan Lord'un figürünü mü ne alacağım? Öyle bir şey. Ananı sikim geliyor. Sağ sol. Bu oyunda hiç sevmediğim şey bok gibi merdiven olması. Canı partisi burada. Geliyor. Vallahi geliyor.
Ya oğlum bir siktir git ya. Allah var ya. Neymiş tövbe. Kaç level? Ne oluyor oğlum ya? Adam yerinden zıpladı. Koş. Oğlum müzik var o kadar rahatsız edici ki. Lanet olsun. Oh, son anda. Siksen bulamaz. Yeah. Come to daddy. Come to daddy. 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 Oğlum İngilizce aksanı bile bok gibi ya. Adam öyle yorulmuş ki ama. Dünya oksijenini çekiyor. Oksijen sömürdü ama. Bir de duymuyor ya. Bro. Çık artık şuraya. Yes. Oğlum kurban mı kestin ama? Sana bak. Ay. Dur şurayı halledeyim de. Tamam. Ben süper. İçime şeytan düştü. Şimdi oraya da tuzak koymuş bu arada. Insane moda bak. Yani imkansız modda fark etmediğim şeyler. Neyse. Ya shut your bitch ass. So weird man. Bro. I'm not gonna make it. Valla bir tane daha vursa öldüm zaten. Bir vuruşluk canım var. Ben sikim burada. Bu arada ben tuş takılabiliyor, haberiniz olsun. Böyle donup kalabiliyorum. Daha tuş takılıp kendi kendine hareket etmesi falan. Ben de o sıkıntılar yaşamıyor. Tabii olursa da kusuruma bakmayın. Bu arada yorumlarda belirtirseniz hangi oyunu oynamamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet. Yorum yapayım da. Burada bir şey yok mu? Yok. Okey. Çöp. Trash. Aşağıda bir şey var o zaman. Ama aşağıda bulamadım ki bir şey. Tamam, o oraya girdi. Burada bir şey yok. Ha, evet. Ben ne bulacağım orada?
Bu video bir boş video olabilir. Boş yapma videosu da olabilir. Tabi oyalanırsak tabi boş da yapabilirim. Saçlarım bayağı dağıldı. Oğlum var ya. Kaç gündür saç biriktiriyorum. Ama işte haberim yok. Gözümün önüne gelince daha yeni fark ediyorum saçımın uzamasını. Aha geldi. Belli olmuyor ki bu adam. Neyse. Üst katta bir şey de olabilir ama fark etmemiş de olabilirim. Ya da o televizyonun olduğu yer de olabilir. Önce bir oraya gideyim mi? Bilmiyorum. Çekmecelere de bakayım. Okey. Yeah. Yeah. Okey. Tamam. O her yerde kurban kesmiş. Herhalde tövbe etmiş. Ama bize karşı hariç. Bize hiç saygısı yok. Biz ne yaptıysak amına. Davetsiz misafir olunca tabi millet... Aa, neyse ağzımı açtırma. Ne ağzımı açmayayım şimdi. Konuşamam. Ağzımı açtırma şimdi. Bro what man? Önünde sanki kamyon duruyor. Oo. Bir şey yok mu lan burada? Baksana. Anne. Geliyor. Teyze. Aha vallahi buldum. Buldum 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 buldum. Buldum. Gel beni yakala. Ay aman böceği. Çıkışa mı gideceğim bu arada? Okey. Jam baby.
Yes be! Son bölümü de bitirdim ve bam! Allah çarpsın son anda. 11 dakika çok iyi. Vallahi bitirdim oyunu. Evet, oyun da böyleydi. Artık bölümleri kalmadı. Bu serinin de sonuna geldik. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Tabii videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma daha fazla video gelmesi istiyorsanız ve bu tarz oyunları oynamamı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz. Bu arada channel'a tıkla, haberin olsun. Videolarına ya neyse, prim kasmaya gerek yok.